Koşun koşun lan gelin fakirler, fukaralar, garipler, gurebalar. Fenası abiniz Murat Övüç şahsiyetini haber yaptı size, onu anlatacak. Hem de neler anlatacak. Başlayalım ama öncesinde Murat Övüç'ün sosyal medyada yayınladığı yeni bir video var. Kısa bir video, onu seyredelim, sonrasında başlıyoruz. Evet, buyurun.
Bunu al git markete kendine bir şeyler al, tamam mı? 500 TL.
Ha. Diyor ki, şşt lan fakir, al sana 500 TL, bununla git kendine marketten bir şeyler al, aç karnını doyur. Hemen de bitirme parayı, tamam mı? Hadi görüşürüz. Ben bak para dağıtıyorum. Ya videonun sonuna doğru da bakın bir el hareketi var. Videoyu çeken kurgucuya şey yapıyor, hadi naşlayalım yeter artık diyor. Başka fakir bulalım, onlarla da video çekelim bakın.
Bunu al git markete kendine bir şeyler al, tamam mı?
Geliyor şimdi. Tamam.
500 TL.
Tamam. Bak şimdi geliyor. Hop hadi. Hadi diyor yeter, ikile. Şimdi MyNet bu herifin videosunu niye böyle haber yapmış da Türk halkının önüne sanki matah bir şeymiş, ben de çok iyi bir haber sitesiyim diye övüne övüne bu insanı haber yapıyor. Bunu tabii ki biliyoruz bazı sebepleri. Çünkü artık haber kanallarına para veriyorsunuz ve size haber yapıyorlar. Sizin videonuzu veya işte yaptığınız bir eylemi haber olarak basıyorsunuz. Parayı kendi reklamınızı yapıyorsunuz. Haber olarak reklam yapıyorsunuz. Sanırım Murat Övüç de böyle bir yol denedi. Başarılı oldu mu? Oldu tabii. Burada kabahat kimin? Tabii ki Türk halkının ya da benim, senin, işte bu videoyu kim dinliyorsa, hatta kim dinlemiyorsa, daha doğrusu kim izlemiyorsa onun kabahati. Çünkü bu Murat Övüç denen zerzavat internetle birlikte kendine sosyal medya fenomeni diyen bir grup var. Bunlarla birlikte ünlü olmuş bir zat. Kendisi şarkı söylüyor, gösteriler yapıyor, şovlar yapıyor falan. Ama burada önemli bir şey var. O kadar balık hafızalıyız ki biz hala insanlara prim veriyoruz. Bakın neden? Gelelim. 2020 yılında Murat Övüç denen şahsiyet İzmir depreminin ardından saçlarını boyadığı bir video paylaşmış ve eleştirilmişti. Yani o depremde canlar yandı, can kaybı oldu, insanlar evlerinden oldu, halk bir üzüntü içerisinde ama bu vatandaş hiç umurunda değil. Yani sen umurunda değilsin onun. Sen öldün, kaldın, bilmem ne, yaralısın, evinden oldun, senin umurunda değil. O kesinlikle şunu düşünüyor. Ben bu insanlardan kaç para kazanırım, ne yaparım? Daha sonra kendisine gelen eleştirilere şu beyinsiz halktan çok sıkıldım. Sana diyor, sana. Beyinsiz halk dediği sensin. Cahil halk. Sizle aynı ülkede nefes almak istemiyorum şeklinde cümleler söylediği bir video ile yanıt vermişti. Şimdi ben o cahil halk dediği kitle adına bir cevap vermek istiyorum.
Sizinle aynı ülkede nefes almak istemiyorum. La siktir git o zaman. Defol git. Sen hem bu halkın sana teveccüh gösteren insanların sevgisiyle, ne bileyim beğenisiyle bir yerlere geldin, para kazanıyorsun ve diyorsun ki cahil halk, şu beyinsiz halktan çok sıkıldım, aynı ülkede nefes almak istemiyorum. Şimdi ey halkım, ey insanlar, siz bu zerzevatlara prim verdiğiniz sürece bu şekilde sömürüleceksiniz. Artık bazı şeyleri çok iyi duyumsamak lazım, ayırt etmek lazım. Bakın yıllar önce bir tartışma yaşanmıştı bu ülkede. Sanatçı kavramı tartışılmıştı. Şimdi bu da kendisine ben sanatçıyım diyor. Hani sahneye çıkıyor falan ya. İbrahim Tatlıses'le Zülfü Livaneli arasında bir sanatçı tartışması yaşanmıştı. Çok iyi hatırlıyorum. Hatta ATV'deydi sanırım. Karşı karşıya getirdiler Tatlıses'le Zülfü Livaneli ve İbrahim Tatlıses dedi ki ya kardeşim tamam ben şarkı söylüyorum, kendimi sanatçı olarak ifade ediyorum. Ben böyle kendimi ifade ediyorum ama bunun farklı bir şeyi varsa, farklı bir anlamı varsa söyleyin, biz de kendimize o şekilde hitap edelim demişti. Zülfü Livaneli de orada iğne deliğinden topu veya kapağı küt diye giydirmişti. Kardeşim bakın, sanatçı başka bir şey. Dünya literatüründe, dünya kültüründe eğlendirici, İngilizce karşılığını kullanmak istemiyorum. Entertainment gibi bir kelime. Eğlendirici nosyonu içerisinde bir kimlik var. Bir de sanatçı kitle var. Yani ikisi de çok farklı mevzular. Sen eğlendiricisin, şovmensin ama bir de sanatçılar var. Ama bu eğlendiriciler, bu şovmenler kendilerine sanatçı adı altında bir takım kimlikler uyduruyorlar ve sizin paralarınızı cebinizden ufak ufak hortumluyorlar ve siz de bundan çok memnun oluyorsunuz. Hatta kalkıp bu nasıl bir ruh hastalığıdır bilmiyorum ama cahil halk sizinle aynı ülkede nefes almak istemiyorum gibi sözler söyleyebilecek davranışlarda bulunuyor ve siz bunları yutuyorsunuz, alkışlıyorsunuz. Yani bir şey demiyorum. Neye üzüleyim? Bu durumlara geldiğimize mi üzüleyim? Hala neyin ne olduğunun farkında olmadığımıza mı üzüleyim? Veya Murat Övüç ve bunun gibi yaratıkların prim yaptığı bir ülkede olmaktan duyduğum üzüntüyü mü dile getireyim? Bilemiyorum. Küfür etmemek için kendimi çok zor tuttuğum bir video oldu. Yani ne diyeyim? Bir kez daha dinlemek istiyorum şurayı.
Bunu al git markete kendine bir şeyler al, tamam mı? 500 TL. Görüşürüz.
Hani biz İslami duyguları, İslami realitesi olan bir ülkeyiz ya. Kimilerine göre oturup saymış %99'u Müslüman bir ülkeyiz ya. Fakir fukaraya yardım etmek, açların karnını doyurmak, komşun açsa sen tok olarak yatmamak gibi bizim önemli değerlerimiz var ya, bak buradan saldırıyor. İslam'da sen bir şey yaptığın zaman, bir iyilik yaptığın zaman bunun üzerini örtmekle mükellefsin. Ama bu abimiz ne yapıyor? Bir kameraman tutmuş kendisine. Bunu sosyal medyaya gönderiyor videoyu. Hatta bir haber kanalında yayınlatıyor falan. Akıllanın, akıllanın ey benim halkım, akıllanın.
Sizi sömüren bu asalaklardan kurtulun ya da ülkenin içine edilmesine göz yumacaksınız. İki tane seçenek var. Artık güzellikler kazansın. Doğru insanlar karşımıza çıksın ve onların yaptığı güzel şeyleri izlemek istiyorum yani. Ne diyeyim, bu haberde bu kadar. Fenası abiniz yine çok gerildi. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hadi dostlar ben kaçtım. Eyvallah.